Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki dersimizde ara sınava yönelik bir tekrar dersi yapmak istiyorum. Aynı uygulamayı zaten genel sınav için de yapacağız. Tabi buradaki tekrarda böyle çok teferruatlı konuları tekrardan baştan anlatmayacağım. Genel hatlarıyla bilmemiz gereken konular. Yine slaytları da ben indirdim. Slaytlardan da vereceğim. Tabi ders notlarını e, doküman olarak vermeyeceğiz. Onun içerisinde e, teferruatlı olarak konularımız zaten var. E, oraya da bakarsınız. E, oradan da e, istifade edersiniz. Ama ben yine de e, slaytlar üzerinden kısa kısa şöyle bir haftaları değerlendirmek istiyorum. İlk olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla e, başlamışız ki e, bir hazırlık süreci var. Biliyorsunuz İstanbul'un işgal edilmesi, e, İstanbul'daki meclisin dağıtılması, Osmanlı Mebusan Meclisi'nin dağıtılması zaten e, Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin açılmasına zemin hazırlamıştır. Ve Mustafa Kemal Paşa da hızlı bir şekilde Ankara'da meclisin açılması çalışmalarına başlamış. Ülkeyi tekrardan seçime götürerek Ankara'da Büyük Millet Meclisi açılmıştı. Ee, burada bu fetvalar falan var. İşte bilmem ne. Bunlar çok şey değil, önemli değil. Ee, meclisin açılacağını falan Mustafa Kemal bildiriyor. Bunlarda da çok öyle fazla bilmenize gerek yok. Evet. E, Büyük Millet Meclisi'nin açılışında bir seremoni falan yapılıyor. Bunlar da değil. Burada özellikle arkadaşlar birinci Büyük Millet Meclisi'nin yapısı, özellikleri nelerdi? E, bunlara şöyle kısaca bir bakın. E, bu özelliklere hız, hızlı bir şekilde geçiyorum ama siz bunlara teferruat olarak bakacaksınız. Burada özellikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin özellikle işte temsil kurulu sona eriyor, meclis hükümeti sistemiyle çalışmış, güçler birliği ilkesini esas almış, olağanüstü bir meclis, milli egemenlik ilkesinin gerçekleştiği bir meclis gibi bu meclisin temel özelliklerini mutlak suretle bileceksiniz arkadaşlar. Evet, bu iki üç sayfaydı zannedersem. Bunları bilin. Yasama, yürütme, yargıyı bünyesinde barındıran bir meclis. Bu yönleriyle meclisi bileceksiniz. Daha sonra ayaklanmalar kısmı var. Ee, bu ayaklanmaların nedenlerine şöyle kısaca bir bakın. Ama böyle çok teferruatlarına bunların girmenizi istemiyorum. Ee, Kuvayi İnzibatiye belki adı biraz Kuvayi Milliye'ye benziyor ama aslında Kuvayi İnzibatiye, e, Kuvayi Milliye'ye karşı kurulmuş bir birliktir. Bu bakımdan e, ikisini karıştırmayın. E, isyanların bir kısmı İstanbul Hükümet tarafından, bir kısmı e, İngilizler tarafından kışkırtılan isyanlar, aşiretlerin çıkarttıkları var. Bunları şöyle genel hatlarıyla, bunun sonucunda bu isyanların bastırılması için de Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkarılıp İstiklal Mahkemeleri oluşturulacak. Bunu da bu şekilde bilmeniz yeterlidir. Çok da dediğim gibi özellikle fetvalara falan girmeyin. Yani bunlar işin teferruat kısmı arkadaşlar. Evet. Ee, birinci hafta bu şekildeydi. Gelelim ikinci haftaya arkadaşlar. Kuvayi Milliye ve cepheler konusu var burada. Evet. Kuvayi Milliye'nin ne olduğu, ne amaçla kurulduğu, nasıl hizmet ettiği, bunlar konusunda mutlak suretle e, bilgi sahibi olmanız gerekiyor arkadaşlar. Şurayı şöyle biraz daha açabilseydik neyse. E, halk tarafından kurulan milis güçlerdir biliyorsunuz. Düzensiz birliklerdir Kuvayi Milliye. E, bir askeri mükellefiyet yoktur. E, sürekli bir askeri sirkülasyon vardır. Biri girer, biri çıkar falan derken e, fakat milli mücadelenin kazanılmasında önemli bir etkiye sahip. En azından düzenli ordu kurulana kadar ne yapmıştır? Düşmanı belli bir süre oyalamış, zaman kazandırmıştır bize. Bazı bölgelerde tamamen biz Kuvayi Milliye ile mücadeleler yaparak isyanları bastırıyoruz biliyorsunuz. Bu anlamda Kuvayi Milliye önemli ama e, Batı cephesinde Yunanlara yenilince Kuvayi Milliye artık düzenli ordular karşısında Kuvayi Milliye'nin yetersiz kaldığı düşünülecek ve o zaman ne yapılacaktır? Düzenli orduya geçilecektir. Burada e, Güney Cephesi, yani Güney Cephesi'ne ilgili genel bir bilgi vereyim. Yani bu bilgi bile size yetecektir. Yani tek tek böyle hangi cephede ne olay yaşandı falan bunları çok da bilmemize gerek yok arkadaşlar. Öyle ki e, bölgede isya, işgaller öncelikle İngilizler tarafından yapılıyor ama İngilizler burada problemlerin çıkacağının farkındalar. Daha sonra buraları ne yapacaklar? Buraları Fransızlara bırakıp kendi aralarında bir Suriye itirafnamesi imzalıyorlar. E, daha sonra buradan çekilip buraları e, Fransızlara bırakıyorlar ama Fransızlar da daha sonra ne tür bir belaya düştüklerini göreceklerdir. Gerek Kuvayi Milliye Birlikleri gerekse de gerekse de bölgedeki yerel aşiretler e, burada mücadeleye katılacak ve Ankara Antlaşması'na kadar giden bir e, süreç yaşanacak. En sonunda biliyorsunuz Ankara Antlaşması'yla Fransızlar bölgeyi boşaltacaklardır. Buralarda başka da böyle bir bakayım yine de. Yok, tamam, bu kadar. Çok dediğim gibi teferruata girmeye gerek yok. Evet, diğer haftamıza geçelim. Ermeni meselesi. Evet, Ermeni meselesinde arkadaşlar öyle e, Konu çok geniş bir konu çünkü. Çok teferruata falan yine girmeye gerek yok. Ee, sadece Ermenilerle yapmış olduğumuz bir anlaşma var. Yani Doğu cephesinde mücadele biliyorsunuz Ermenilerle. Ee, Ermenilerle yaptığımız bir anlaşma var. Gümrü Antlaşması. Bunun bir önemi var. Bunu bilmek zorundasınız. Nedir o önemli? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yapmış olduğu ilk antlaşma olması açısından Gümrü Antlaşması önemlidir. Bu yönüyle bilmemiz yeterli olacak. Yoksa bu Ermeni meselesini böyle teferruatlı olarak yani sınavda karşınıza çıkacak bir durum zaten değil arkadaşlar. Evet, bunu da alabilirsek. Kapatamadım bunu. Heh. Gelelim önemli bir konuya. Sevr Antlaşması arkasından da Lozan gelecek. Şey pardon. Ee, yok burada sadece anlaşma kısmı var. Tamam. Ee, arkadaşlar Sevr Antlaşması biliyorsunuz Osmanlı'nın İtilaf Devletleriyle yaptığı Birinci Dünya Savaşı sonrası nihai antlaşma. Mondros diye bir ateşkes imzalamıştık. Her ne kadar çok da bir ateşkese benzemese de yani nihai kararlar içeriyordu çünkü ülkeyi işgale açıyordu. Ee, çok sıkıntılı bir antlaşmaydı. Fakat öyle bir antlaşma imzaladı ki Osmanlı ne yazık ki ondan çok daha sıkıntılı. Ülkeyi tamamen bitme noktasına getirecek. Osmanlı varlığından daha sonrasında söz edilemeyecek bir antlaşma. Yani yürürlüğe girmiş olsa belki bugün Türkiye Cumhuriyeti diye bir devlet bile olmayacaktı. E, maddelerine baktığımız zaman ne demek istediğimizi anlarsınız. Tabii çok büyük bir ihanettir aslında böylesi bir antlaşmanın imzalanmış olması. Burada Saltanat Şurası'nda falan yaşananlar var, bilmem bunlar teferruat. Ya sonuçta Osmanlı bu antlaşmayı imzalayacak. Bakın sınırlar e, çizilmiş. Kimlere nereleri bırakılıyor bunları bileceğiz. Boğazların statüsü tamamen onların kontrolünde ki içerisinde bizim bile olmadığımız bir komisyonla yönetecekler. E, kapitülasyonlar, Kürt bölgesi meselesi, bunların hepsi aleyhimizde ki kapitülasyonlar arkadaşlar e, mevcut durumundan daha da ağırlaştırılacaktır. E, ne deniyor? Deniyor ki bu haktan daha önce yararlanmayan Avrupalı devletlerin yararlanacağı şekilde genişletilecektir diyor kapitülasyonlar. Yani biz kaldırmak istiyoruz, onlar daha da genişletiyor. Şimdi burada esasen şu harita her şeyi anlatıyor. İşte Osmanlı'ya bırakılan kısım bakın şu bölge, e, şu sarı renkli olan bölge diyelim. E tabii ki böylesi bir bölgede Osmanlı'nın herhalde ki geleceğin olma şansı yok. Yani dört bir tarafını zaten bunlar saracaklar. Boğazların kontrolü kendilerinde olacak. Her ne kadar İstanbul'da padişah olsa da zaten e, işgal altındaki bir şehirde herhalde bir faaliyet gösteremeyeceksiniz. Tamamen ipleri İtilaf Devletleri'nin eline veriyoruz arkadaşlar. Osmanlı'yı yok eden, yok sayan bir anlaşma, Sevr Antlaşması. Bu Sevr Antlaşması'nı e, Dediğim gibi değişik yönleriyle bileceksiniz. İşte savaş tazminatı bilmem ne var. Zaten bütün ekonominize falan el koyuyorlar. Kapitülasyonlar daha da ağırlaştırılıyor. Ticaret hukuku falan tamamen onların eline geçiyor. Tabii ki bu antlaşmayı Büyük Millet Meclisi kabul etmeyecektir. Büyük bir tepki gösterecektir. Ve Ankara'da bir meclis var diyor. Bu meclis bu antlaşmayı onaylamadığı sürece bu antlaşma yürürlüğe giremez diyecektir Ankara hükümeti ve bundan sonra da bir milli mücadeleye girişecektir arkadaşlar. Evet, ee, bundan sonraki konuya hemen geçiyorum. Batı cephesi ki bizim biliyorsunuz milli mücadelede esasen mücadele verdiğimiz cephe Batı cephesi. Burada Yunanlarla bir mücadele içerisindeyiz. Ama demin de söylediğim gibi Kuvayi Milliye belli bir noktaya kadar başarılı olsa da düzenli Yunan birlikleri karşısında artık başarı gösteremeyecektir. Bunun üzerine de bir düzenli ordu kurulacaktır ve bu düzenli ordumuz Yunanlarla mücadeleye girişecektir ki bu ilk mücadele hangisidir? Birinci İnönü Savaşı'dır. Bunları savaşları böyle çıkış sebepleri itibariyle, sonuçları itibariyle ki savaşların sonuçlarına göre yapılmış arkadaşlar önemli antlaşmalar var. Bunları mutlak suretle bileceksiniz. İlk olma özelliğinde olan bir sürü antlaşma var. Bunlar çok önemli. Bunları bileceksiniz. İşte mesela Birinci İnönü Savaşı tamam sebepleri bunlar. Ee, gelelim bakın sonuçlarına. Ee, sonuçlarını sıraladığınız zaman e, tabii Yunanlar açısından çok önemli son, e, olumsuz sonuçlar olmuş ama bizim açımızdan önemli sonuçlar var. Dış politikada çünkü önemli kazanımlar elde ediyoruz. Mesela Afganistan'la bir dostluk antlaşması yapılıyor. Sovyet Rusya ile Moskova antlaşması yapılıyor. Birazdan onların teferruatı var ama arada bir tane Londra Konferansı var. Şimdi bu Londra Konferansı niye toplandı? Aslına bakarsanız Birinci Dünya Savaşı'nda düzenli ordumuzun kaybedeceği, savaşı kaybedeceği düşünülüyordu ama bu savaş kazanıldı. Yunanlar bozguna uğradılar, geri çekildiler tekrardan. Bunun üzerine artık Anadolu'da da direniş gitgide yükselmeye başladı, moral yükseldi. Dediler ki ya bu hani askeri mücadeleyle bu iş olmayabilir, e gelin ne yapalım? Sevri biraz hafifletelim, Ankara hükümetine de kabul ettirelim ve bu işi bitirelim. Ve Londra'da bir konferans düzenlediler ve bu konferansa Osmanlı hükümeti ile Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti beraber katıldı. Evet, bizim Osmanlı hükümeti ile Ankara hükümetinin beraber katıldığı konferans hangisiymiş? Londra konferansıymış. Buraya beraber katıldılar. Tabi burada bazı şartlar falan ileri sürdüler ama yani bunlar çok ufak tefek şeylerdi. Bunların kabul edilmesi mümkün değildi. Ufak tefek başarılar elde edilse de Londra konferansında çok da böyle önemli bir e, mesafe kaydedilemedi. Ama bizim açımızdan çok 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 önemli bir sonucu var. Bunu mutlak suretle bileceksiniz. İtilaf Devletleri Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetini buraya çağırmakla, buraya davet etmekle onu resmen tanımış oldular.
Evet, tanınma anlamında oldukça önemliydi. Demek ki bizim Ankara hükümetimizi muhatap tanıdıkları, resmen tanıdıkları yer neresi? Londra Konferansı. Bu şekilde bileceğiz. Afganistan'la bir dostluk antlaşması imzalanıyor. Biz e, bir heyet gönderdik Rusya'ya, Moskova'ya. E, orada Rusya'yla bir anlaşma imzalayacaktık. O dönemde Afganistan'dan da bir heyet gelmiş oraya. Halihazırda bulunan bu heyetle bir dostluk antlaşması imzalanıyor ki bu şu bakımdan önemli. Bizi İslam ülkeleri, İslam devletleri içerisinde Ankara hükümetini tanıyan ilk devlet Afganistan'dır. Bu şekilde bileceksiniz ve ilk büyükelçiliği de yine Ankara'da açan Afganistan olacaktır arkadaşlar. Bu yönüyle önemli. Ha şeyler içerisinde, Avrupa devletleri içerisinde tabii ki Rusya tanıyacaktır. Gelelim çok daha önemli anlaşmaya, Moskova Antlaşması'na. Moskova Antlaşması ile artık Rusya ile yakınlaşmamızın bir sonucu. Rusya bazı konulardan rahatsız, yeni bir rejim kurulmuş, Çarlık Rusyası yıkılmış. Çarlık Rusyası'nın dostlarıyla, yani Fransa ile İngiltere artık o kadar iyi değil e, Ruslar. Ve e, bunların Anadolu'da, bunların Ege'de, Akdeniz'de, Boğazlar'da kazanımlarından rahatsız olan bir Rusya ne yapıyor? Ankara hükümetine, bunlarla mücadele eden Ankara hükümetine yanaşıyor ve Ankara hükümetine desteğini gösteren bir anlaşma imzalanıyor. Bunların maddelerini bileceğiz. Şimdi burada çok önemli bir sonuç var. Bunu bilelim. Bizim e, tam doğu sınırımız şekillenecek ama birazdan Kars Antlaşması var. Esasen en son şeklini orada alacak. E, burada Batum'u biz Gürcistan'a bırakıyoruz. Evet, Batum'u Gürcistan'a bırakacağız. E, Moskova Antlaşması sonrasında. Bu bizim Misak-ı Milli'den verdiğimiz ilk tavizdir. Nerede vermişiz bunu? Moskova Antlaşması'nda vermişiz. Bu yönüyle bileceksiniz. Evet, İkinci İnönü Savaşı. Çıkış sebepleri falan hep aynı aslında. Temel hedef Ankara'ya ulaşmak, Ankara'daki meclisi dağıtmak. Yani Yunanlara böyle bir rol vermiş İngilizler. Fakat yine başarısız bir Yunan harekatı, yine başarılı bir e, müdafaa harekatı. E, tabii işleri iyice artık Yunanlar açısından sıkıntıya girmeye başlamış. Yavaş yavaş İtilaf devletleri arasında e, çatlak sesler çıkmaya başlamış. Böyle olunca da e, artık Yunanlara son bir şans veriyorlar ve Yunanlar kendi ülkelerinde bir seferberlik ilan edecekler ki artık neler var neler yok alıp Anadolu'ya gelecekler. E, tabii onlar sürekli birliklerini yeniliyorlar. İngiltere'den sürekli destekler var. E, bizim böyle arkamızda bir devlet gücü yok henüz.
Artı e, orduyu da çok fazla destekleyemiyorsunuz. İhtiyaçlar var. E, kaybedilen askerlerin yerine çok fazla asker getiremiyorsunuz. E, bu şartlar altında e, Batı cephesinde ne yazık ki Kütahya Eskişehir savaşlarını kaybedeceğiz arkadaşlar. Ve ordumuz Sakarya Nehri'nin doğusuna kadar çekilecek. Burada Sakarya eliyle bunu karıştırıyorsunuz. Alakası yok bu, yani İç Anadolu'dan bahsediyoruz. Kütahya Eskişehir savaşları. Ondan sonra artık neresi var? Ankara var. Yani artık hedefte Ankara var. Zaten bu savaşın kaybedilmesinden sonra e, bayağı bir kıyamet kopmuştur Ankara'da. Mecliste sert tartışmalar olmuş, düzenli ordu eleştirilmiş, Mustafa Kemal eleştirilmiş. Ya işte Ankara her an işgale uğrayabilir, meclisi Kayseri'ye taşıyalım falan demiş. Bu tartışma ortamında Mustafa Kemal'e beş Ağustos bin dokuz yüz yirmide başkomutanlık yetkisi veriyor. Tam yetki. Yani bundan sonraki her şeyden artık ta, tek sorumlu olarak Mustafa Kemal olacak. Ordunun başına geçecek. E, ki Mustafa Kemal de ordunun başına geçer geçmez Sakarya Savaşı öncesinde ordunun ihtiyaçlarını karşılamak adına Tekalif-i Milliye dediğimiz bir emirname çıkartacaktır arkadaşlar. Evet, o da diğer haftanın konusu zannedersem. Evet, Mustafa Kemal'in başkomutan seçilmesi, bunu bileceksiniz. Arkasında da Tekalifi Milliye. Tekalifi Milliye dediğim gibi çok öyle neler vermiş, kimler ne yapmış falan kısmı değil. Tekalifi Milliye ne? Ee, ordunun ihtiyaçları var arkadaşlar. Ulaştırmayla ilgili ihtiyaçlar var, barınmayla ilgili ihtiyaçlar var, giyinmeyle falan ilgili, işte gıdayla ilgili ihtiyaçlar var. Bu nereden temin edeceksiniz? Arkanızda eğer bir devlet gücü yoksa bunu temin edeceğiniz yer neresidir? Halktır. Halktan bunlar talep edilecek ordunun ihtiyaçları karşılanması için bir kısmı bedelsiz, bir kısmı da bedeli sonradan ödenmek üzere halktan talep edilecek ve Sakarya Savaşı öncesinde ordunun ihtiyaçları karşılanacak ki e, artık Sakarya Savaşı'nda e, hazırız. Çok önemli bir savaş. E, Türk tarihi açısından çok önemli bir savaş. Çünkü artık uzun yıllardır kaybettiğimiz o taarruz gücünü bu savaşla birlikte kazanacağız. Savaş içerisinde kazanılmıştır bu taarruz gücü. Ki Sakarya Savaşı'na kadar hep Yunanlar taarruzdaydı, biz savunmadaydık. Hatta savaşın başında da bu böyledir. Yunanlar saldıracaklardır. Ama savaş içerisinde üstünlüğü ele geçireceğiz. Yunanlara çok büyük kayıplar verdireceğiz. Ve Yunanlılar geri çekilmeye başlayacak ki bundan sonra artık Yunanlılar taarruz gücünü tamamen kaybetmiş olacaklar. Tabi artık da meclisi Kayseri'ye taşımak diye bir e, sorun da ortadan kalkacak. Artık taarruz gücü tamamen elimize geçmiş olacak. Mustafa Kemal Paşa'ya Sakarya Savaşı'ndan sonra Mareşallık rütbesi ve gazilik unvanı veriliyor. Bunu da bilelim.
Ee, dış siyasette önemli gelişmeler oldu. İtalyanlar Anadolu'yu terk etti. Zaten onlar kendilerine verilen yerden çok daha memnun değillerdi biliyorsunuz. Ee, İngilizler Yunanlara askeri yardımı e, kestiklerini açıkladılar. Ve e, doğudaki devletlerle Ermenistan, Gürcistan ve Azerbaycan ile Türkiye arasında doğu sınırlarımızı şekillendiren Kars Antlaşması imzalandı. Fransızların da çok çok önemli Ankara Antlaşması imzalandı. Yani yavaş yavaş artık İtilaf devletleri tamamen dökülüyorlar. Evet, Kars Antlaşması dediğim gibi doğu sınırımızın aşağı yukarı bugünkü şeklini aldığı e, anlaşmadır. Kars Antlaşması, bunu bu yönüyle bileceksiniz. Kimler? Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan'la Türkiye Büyük Millet Meclisi arasında yapılmış bir antlaşma. Tabii çok daha önemlisi Fransızlara yaptığımız Ankara Antlaşması'dır. Bunun maddelerini falan bilelim ki e, İskenderun Hatay bölgesi hariç güney sınırımızın çizildiği antlaşmadır. Ha, Suriye toprakları kaldı. E, artık da oraları alma şansımız kalmadı ama İskenderun ve Hatay farklı bir yönetimle, farklı özel bir yapıyla bırakıldı Fransızlara. Daha sonra biliyorsunuz ilerleyen dönemlerde Mustafa Kemal Paşa'nın en fazla üzerinde durduğu mesele bu olacak ve ileride Hatay tekrardan anavatana katılacaktır. Ankara Antlaşması ile birlikte artık Fransızlarla olan mücadelemiz de sona ermiş oldu. Ee, zaten İngilizler daha güneydelerde, onlarla çok bir mücadelemiz kalmamıştı. İtalyanlar çekti gitti. Kala kala Anadolu'da kim kaldı? Yunanlılar kaldı ve bu Yunanlara karşı da e, son harekata Mustafa Kemal Paşa geçecektir. Büyük taarruz, büyük temizleme, süpürme harekatı. Ee, Yunanların denize dökülünceye kadar e, Yunanlara karşı yapılan bir mücadele ve sonuçta Yunanlar çok büyük bozguna uğrayacaklar ve Büyük Taarruz sonrasında Anadolu'da tek bir Yunan askeri artık kalmayacaktır. E, bu savaşın sonucunda da arkadaşlar milli mücadelemizin silahlı askeri safhası sona ermiş, diplomatik safhası başlamıştır. Büyük Taarruz'un en önemli sonucu da, sonuçlarından bir tanesi de budur. Artık diplomatik safha Büyük Taarruz'la birlikte başlıyor arkadaşlar. Evet, bu haftaki konu da buydu. Bunu da bitiriyoruz. Çok önemli iki konu: Mudanya Ateşkesi ve Lozan Barışı. Mudanya Ateşkesi Yunanların yenilmesiyle birlikte artık e, İtilaf Devletleri tarafından barış ateşkes isteniyor. Normal şartlarda Batı cephesinde savaştığınız devlet kimdir? Yunanistan'dır. Bu ateşkesi kimden yapmanız lazım? Yunanistan'da, ama Yunanistan bu ateşkes antlaşmasına katılmayacaktır. Mudanya açıklarında gemide hallerine razı bir şekilde e, Yunan İngilizleri yetkilendirmişler. İngilizler kendileri adına konuşacak. Onlar da e, çıkacak sonuca razı olacaktır. Zaten Mudanya Ateşkesi dediğim gibi bir ateşkes yani. E, Olması gereken, ateşkeste olması gereken şey savaşı durdurmaktır. Bu anlamda da işlevini yerine getirmiştir. Tabii önemli olan Lozan Barış Antlaşması'dır. Lozan Barış Antlaşması bizim e, milli mücadele sonrasındaki nihai antlaşmamızdır. Yani nasıl ki Mondros, Sevr, bu da Mudanya, Lozan. Tabii kolay olmadı. Karşımızda büyük devletler var. Birinci, ikinci konferans süreci en sonunda e, nihayetinde neyse bu antlaşma imzalanacak. Antlaşmanın hükümlerini bileceksiniz arkadaşlar. Önemlidir. E, buradaki çok önemli sonuçlar var. Çözülemeyen problemler var. Bunları bileceksiniz. Çok başarılı olduğumuz konular var. Mesela kapitülasyonlar. Lozan'ın en büyük başarısıdır. Tamamen kapitülasyonlardan kurtuluyoruz. Ve misak-ı milli çerçevesinde hedefine ulaşan e, en önemli maddedir kapitülasyonlar bizim açımızdan. Azınlık meseleleri de tabi burada çözülüyor. Dış borçları ne yazık ki sildiremiyoruz. Bunları belirli bir süre sonra e, taksitler halinde Türk Devleti ödemeyi kabul edecek ve ödeyecek. Boğazların statüsü çok da istediğimiz gibi olmasa da daha sonra Montreux'de istediğimiz şekilde dönüşecek. Çünkü komisyon yönetiyor bu süreçte boğazları. Ama Montreux'de biz tamamen kontrol alacağız. Nüfus değişimi var Yunanlılarla. Fener Rum Patrikhanesi'nin yabancı kiliselerle ilişki kurmaması şartıyla yerinde kalmasına müsaade ediliyor. Ama onlar tabii bunu daha sonra şey yapacaklar, bozacaklar biraz. Fakat genel olarak e, yabancı kiliselere ilişki kuramayacaklardır. Ermeni meselesi, yurdu meselesinden vazgeçmişlerdir ve ordumuz üzerindeki sınırlamalar da kaldırılmıştır. Evet, Lozan Barışı'nın sonuçlarını önemli, bunları bileceksiniz. Ve Lozan'da çözülemeyen problemler, yine bunları da bilmek durumundayız. Boğazlar meselesi, komisyonun yönetmesi çok da kabul edilebilir bir şey değildi. Fakat Montreux'de lehimize sonuçlandı. Musul, o güney bölge ne yazık ki alınamadı ve daha sonra Ankara Antlaşması'yla Irak devletine bırakıldı. Ege Adaları sorunu devam etti. Ta İkinci Dünya Savaşı'na kadar biliyorsunuz İtalyanlarda kaldı büyük bir kısmı. Daha sonra da Milletler Cemiyeti, Birleşmiş Milletler kime verecek burayı? Yunanlara verecek. Ve son konumuz, son konumuz da siyasi alandaki inkılaplardı. Yani Cumhuriyet'in ilanı, saltanatın kaldırılması. Saltanat önce kaldırılıyor. Tabii bir yönetim boşluğu ortaya çıkacak. E, devletin rejimi yok. Devlet başkanlığı problemi var. Dolayısıyla da e, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesinin gerçekleşeceği tek bir rejim var. O da Cumhuriyet'tir. Ve bu şartlarda Cumhuriyet ilan edilecek. Burada halifeliğin kaldırılması biraz geciktirilmiştir. Niye geciktirilmiştir? Çünkü halifeliğin kaldırılmasına henüz daha ortam müsait değildir. E, halktan gelecek tepkilerden falan çekiniliyor. O yüzden bir süre gecikecek. Çok partili rejim denemeleri var. Burada arkadaşlar özellikle ilk kurulan Parti Cumhuriyet Halk Fırkası, ilk muhalefet partimiz Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, değil mi? Ee, Tabii bunlar Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası işte Şeyh Said olayı gerekçesiyle kapatılacak. Daha sonradan da e, ikinci bir muhalefet partisi olarak Serbest Cumhuriyet Fırkası kurulacak. Bu da Menemen olayı sonucunda kapatılmış olacak. Dolayısıyla da henüz daha e, demokrasinin tam yerleşmediği bir ortam e, bu şekilde devam edecek. Ta ne zamana kadar işte e, çok partili hayata geçiş her ne kadar daha öncesinde olsa da e, bin dokuz yüz kırk altı yılında yapılan ilk seçimlerde artık Demokrat Parti seçime katılmasıyla çok partili sisteme geçilmiş olacak. Evet arkadaşlar, ara sınav öncesi konularımızın tekrarı bunlar. Ee, tabii dediğim gibi ders notlarımız falan da var. Oralarda bakacaksınız ama genel hatlarıyla ben e, önemli bilgiler verdiğimi düşünüyorum. E, çok da zor olmayacaktır zaten sınavımız. Hepinize başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Dediğim gibi benzer bir dersi genel sınavda da yapacağız arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum.